Arkadaşlar şimdi Çeşme Marina'dayız. Bavullarımızı verdik. Şimdi Ulusoy binasının oradan pasaportlarla giriş yapacağız. Arkada sırayı görüyorsunuz. Şöyle. Gidelim. Arkadaşlar merhaba. Duty Free'deyiz. İçeride indirim olduğu söyleniyor ama fiyatları göreceğiz. Toblerone'lar 10 euro. 10 euro. Indoor sevenler. Bunlar chocolate. 20 euro düşmüş. İndirim olduğu söyleniyor bugün. Rakı 19 euro. Sigara var. Alkol, Tekirdağ rakısı. Arkadaşlar gemimize geldik. En son şurada bir kontrol daha var zannediyorum. Giriş çıkış harçları olabilir. Gemimiz arkada. Birazdan gidiyoruz. Arkadaşlar arkamdaki beyaz tenteli yerde pasaportlarımızı aldılar. Ve oda numaramızı sordular. Oda numaramız önemliymiş, onu anladık. Daha sonrasında bir kart verdiler. Kartlar bu şekilde, üstünde isimlerimiz yazıyor. Bunlarla birlikte giriş çıkış yapacağız gemiye herhalde. Birazdan anlatacaklar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ETS gemisindeyiz. Birazdan bineceğiz. Çok heyecanlıyız. Yukarıda fişkaları görüyorsunuz. Bir şey olursa onlarla ilgili tatbikat yapılacaktır içeride. Tatbikata da katılacağız. Hadi o zaman gidelim. Arkadaşlar geminin içine bindik. Şimdi hemen bir elinize bir jel damlatıyorlar. Bu jel herhalde eldeki bakterileri öldürsün diye. Ondan sonra bir sağlık formu dolduruyorsunuz. Sonra asansörle yukarı çıkıyor.
Evet arkadaşlar, şimdi tatbikata başlayacağız. Gördüğünüz gibi herkeste can yeleğini giyme telaşesi var. Herkesi ilgili alanlara topluyorlar. Ondan sonra anlatım başlayacak.
Can yeleğinizi başınızın üzerinden geçirerek giyiniz. Place the life jacket around your head, around your neck, with reflective tape and letter of your muster station facing outward. Can yeleğinizin üzerinde bulunan siyah renkli kayışları emniyetli bir şekilde birbirine takınız. Sıkıca bağlayınız. Fasten the middle straps in the front and tie them well.
Evet arkadaşlar, şimdi odamızdayız. Biraz odayı size tanıtayım. Şöyle perdesi olan lomboz camlı odamız var. Karşıdan Çeşme'nin sahilindeki butik otelleri görebiliyoruz. Yataklarımız var. Birer kişilik. Odada neler var? Özellikle dikkatimi çeken bir tane priz var. Prizi gösterebilir misin? Priz şurada. Yani şuna olmayacaktır diye düşünüyorum. İşte lavabomuz, banyomuz. Şöyle gösterelim. Hemen bir 2-2,5 metrekarelik hem duş, hem duş hem lavabo, tuvalet küçük bir alana sığdırılmış, güzel. Temiz duruyor. Burada iki tane dolabımız var. Az önce tatbikatı yaptığımız can yelekleri ve şöyle askılar. İçinde bir tane küçük kasa var ama anahtarı yok. Bir televizyon var. Buzdolabı yok arkadaşlar. Buzdolabı göremedim. Yani ilk baş gelirken birkaç şişe su almıştık yanımıza lazım olur diye. Ama soğutucu bir dolabımız odamızda yok. En büyük gördüğümüz eksiklik bu. Onun haricinde bir resim tablomuz var. Güzel gözüküyor. Onun haricinde birkaç tane evrağımız var. İşte kuaförle ilgili ne kadar, işte yiyecekler ne kadar diye gösteriyor. Odamız böyle.
Amazing. Thank you so much. <laughs> Kocaman bir alkış Grup Madrid'e değerli misafirler.
Evet arkadaşlar, geminin arka kuyruk kısmındayız. Burada çok güzel manzaralı fotoğraflar çekmek mümkün. Şöyle göstereyim. Az önce birkaç tane çektik biz. Ayrıca aşağıda da restoran kısmını görüyorsunuz. Şöyle. Akşam yemeği için de burada buluşuyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi geminin toplantı salonu gibi bir yerdeyiz. Burada birazdan turlarla ilgili bilgi verilecek. Birazdan ona katılacağız. Bakalım.
Gemini ismini gökteki bir takım yıldız grubundan almıştır efendim. Gemimizde çok sorulan soruları hemen geçelim. 400 adet kabinimiz bulunmakta. Bu 400 kabindeki bütün yatakları doldurduğumuz zaman 960 misafir yolcu kapasitesine geliyoruz. İnanmayacaksınız ama bugün Çeşme Limanı'ndan 400 kabinin tamamı dolu bir şekilde kalktık. Sizlere ETS Tur olarak tekrar çok çok teşekkür ediyoruz. 877 misafir yolcumuz var. Artı sizlere hizmet etmeye çalışan da 361 personelimiz, yani yaklaşık olarak 1200 kişilik bir aile olarak seyahatimize efendim çıkmış bulunuyor. Eni 23 metredir. Şimdi daha çok küçük arkadaşlarımız soruyor. Abi diyorlar bu gemi kaç yapar? Bu geminin maksimum sürati 17 deniz mili, 17 knot'tır. Knot'ı 2 ile çarpabilirsiniz. Esası 1.8 ama kolaylık olsun. Önümüzdeki 5 gün boyunca ortalama seyir süratimiz 14-14,5 deniz mili olacaktır efendim. Ağırlığımız da 19.000 gross ton, yani orta büyüklükte bir yolcu gemisinde seyahat etmektesiniz. Şimdi ben size gemiyle ilgili birçok bilgi vereceğim. Onun dışında efendim bizim gemide bastığımız bir gazetemiz var. Bizim düzenlediğimiz belki de en güzel tur tipine katılmış bulunuyorsunuz. 20.30'da geliyoruz Mykonos'a bu akşam. Yarın tam gün Mykonos'tayız. Full day. Sonrasında salı sabah, pazartesi salıya bağlayan sabah 4'te Mykonos'tan ayrılacağız. Yani neredeyse 2 gece artı bir tam gün Mykonos'tayız. Şimdi o yüzden biraz detaylı anlatalım Mykonos'u. Gemimiz kuzeyden gelecek. Turlos ismindeki limana yanaşacak. Şimdi adaya gelen bütün gemileri 10.000 kişi geliyor. Yani antiparantez, İstanbul'a 5 seneden beri liman yapılıyor. Bir tane gemi bile gelemedi. Evet, şimdi